Herkese merhaba. Bir önceki videomda size Korece sözlüklerden bahsetmiştim. İçeriğini göstermiştim. Bu videoda da Korece Dil Bilgisi kitabını göstermek istiyorum size. Göksel Türközü'nün e, kitabını. Bana sürekli kaynak soruyorsunuz. E, o yüzden e, benim en çok tavsiye ettiğim kitaplardan biri olduğu için bu kitapla başlamak istedim ben. E, öncelikle Likya yayınlarından çıkmış bir kitap. Ee, yine önceki videoda bahsetmiştim. Lotus grubuna aittir yazıyor burada. Lotus Yayın Grubu yazıyor Likya kitap açıklama kısmında. Ee, Göksel Türközü kimdir diye soracak olursanız Erciyes Üniversitesi Kore Dil ve Edebiyatı bölümü hocamızdı bizim. Ee, şimdi öncelikle şöyle kitabın şöyle kapağını gösterdim zaten, görüyorsunuz. Biraz e, kitap normal bir roman boyundan daha e, büyük. Orta boy bir kitap aslında. Çok böyle büyük bir ders kitabı şeklinde de değil. E, bu kitabı e, bizden sonraki nesil, <laughs> bizden sonraki e, dönemde gelen arkadaşlar kullandılar. E, biz Korece kaynak kullanmıştık. E, bu kitap bize yetişmemişti ne yazık ki. Bizden sonrakiler ama bu e, kaynağı kullandılar. E, şimdi şöyle ön söz kısmı var. Burada işte sanırım Kore-Türkiye ilişkilerinden bahsediliyor. altmışıncı yıl, yıl dönümüdür diyor. iki bin on yedi Türkiye-Kore Türkiye-Kore resmi ilişkilerinin başlamasının altmışıncı yıl dönümüdür şeklinde işte Kore-Türkiye ilişkileriyle alakalı bir bilgi verilmiş. Burada teşekkür kısmı var. Sanıyorum ki bu, bu kitapta Göksel Hoca'nın özgeçmişi yok. Normalde bazı romanlarda vesaire yazarın hayatı da anlatılır. Öyle bir bölüm olur. Bu kitapta ben bulamadım. Eğer e, yani benim hatam değilse eğer böyle bir bölüme yer verilmemiş. Sebebini merak ettim açıkçası. E, şimdi şöyle kitabın ilk içindekiler kısmıyla başlayalım. İçindekiler kısmı görüyorsunuzdur umarım. Korece'ye girişle başlıyor. Burada Kore alfabesi, Korece'de hece oluşumu, cümle bitirme ekleri, ifade dereceleri, cümle türleri, düzensiz fiiller gibi böyle detaylı bir şekilde Kore harfleri anlatılmış. Ee, bana bazen soruyorlar, hocam işte Kore harfleri kolay diyorlardı ama ben çok zor öğrendim, ee, işte öğrenemedim, karıştırıyorum vesaire diye. Ben de Kore harflerini çok geç öğrenmiştim. altı ayımı almıştı Kore harflerini öğrenmek. Çünkü böyle detaylı bir şekilde öğrenmek istiyordum, e, okunuş kurallarıyla birlikte. O zaman kaynak sıkıntısı olduğu için ben böyle birkaç tane bulduğum kaynaktan yavaş yavaş öğrendim. O yüzden çok üzülmeyin yani çok yavaş öğrendim, çok mu çok kolay diyorlardı, herkes bir haftada öğrendim diyordu falan. Tabii ki yani harfleri öğrenirsiniz ama okuma kurallarını öğrenmeniz biraz zaman alıyor. Okudukça öğreniyorsunuz. Ee, okuma kurallarını öğrenmeyin, öğreneme, öğrenmediğiniz zaman da e, harfleri öğrenmiş sayılmıyorsunuz. O yüzden böyle yavaş yavaş da öğrenebiliyorsunuz yani. Burada zaten E, Göksel Hoca'nın bu kitabında e, çok detaylı bir şekilde anlatıldığı için e, harfleri buradan e, öğrenseniz yeterli olur. Zaten hızlı öğrenirsiniz muhtemelen e, çoğu kişiye göre. E, şimdi şöyle ilk e, Kore harfleri dediğimiz için bu kısma bakalım. Şöyle bir e, Kore alfabesi nedir diye kısa bir bilgi verilmiş. Kaç tane harften oluşuyor? Ünsüz harfler, ünlü harfler, çift ünsüzler, yarı ünlüler vesaire. E, sonra böyle bir liste var. Harflerin isimleri e, var. E, bu basımda küçük yanlışlıklar vardı. Ben böyle yeri geldiği zaman düzeltiyorum kitapta. Yani olabiliyor bazen küçük yazım hataları vesaire. Şurada mesela kiyıkta böyle bir hata görmüşüm. Demek ki düzeltme ihtiyacı duymuşum. Ee, bazen i yerine ı yazılabiliyor vesaire. Böyle ufak hatalar olabiliyor. Ee, sanırım kontrolle alakalı. Yayın evi tekrar göz atması gerekiyor aslında yayın evinin ama bilemiyorum. Ee, burada işte vurgulu çift ünsüzler, temel ünlüler, yarı ünlüler vesaire şeklinde anlatılıyor. Bana bir de şöyle bir soru geliyor. Ee, şimdi ben okulda öğrendiğim şekilde genelde Göksel Hoca'dan ne öğrendiysem onu aktarmaya çalışıyorum. Hata yapmamak adına hem Göksel Hoca'dan hem Koreli hocalarımdan öğrendiğim şekliyle anlatmaya çalışıyorum. Kore'deyken hocaların öğrettiği şekilde anlatıyorum genellikle. Ee, ve bana bazen soru soruyorlar. İşte İngiliz kaynaklarda, İngilizlerin yaptığı videoda ya da İngilizce videolarda şöyle şöyle dendi, aslında öyle değil midir vesaire diye. Ben hocalarımdan bana aktarılanı, yani hocalarımın anlattığını aktarmaya çalışıyorum size. Ee, yanlış bir şey söylemem istemediğim için. Çünkü hocalar yıllarını vermişler buna, Kore'de çalışmışlar uzun süre. E, Türkçe ile Türk hocalarla çalışmışlar, yeri gelmiş e, Japon dilindeki hocalarla çalışmışlar, farklı bölümdeki hocalarla çalışmışlar. Daha tecrübeliler. Haliyle e, onların bilgilerinin dışına çıkamam. E, yani bu hadsizlik olur bana göre. E, o yüzden bazen tabii yorum yapabiliyorum. Bunu aslında şu şekilde de söyleyebilirsiniz gibi böyle daha kolaylık olsun diye e, ağzımıza o şekilde öneriyorum. Ama çoğunlukla hocaların e, bize verdiği notların dışına çıkmamaya çalışıyorum. Kendi e, yazdığım notların dışına çıkmamaya çalışıyorum. Derste dinlediğim e, şeyleri size aktarıyorum yani aslında. Bazen işte böyle sorular gelince bu kaynakları gösteriyorum. İşte mesela bana diyorlar ki V yerine V için neden Ö sesi dediniz diye. Burada zaten Göksel Hoca'nın bir açıklama kısmı var buna dair. V ve V sesleri Ö ve Ü olarak e, telaffuz edilmesi, işte bu harflerin telaffuzu standart telaffuzdur vesaire diye. E harflerine dair de bir açıklama var yine. E harfinin işte e, telaffuzu, iki tane E harfi var biliyorsunuz Korece'de. E, işte genç nesil ikisini ayırt etmiyor aslında vesaire diye. Şurada yine bir açıklama kısmı var. Yani bu yönde de detaylı bir kitap. Aklınızda böyle farklı soru işaretleri varsa, birçok kaynaktan öğrendiyseniz e, ve kafanız karışıyorsa e, onlara cevap niteliğinde bu kısımlar. E, o yüzden önemli yani bu e, harf kısımları. Çünkü arada Korelilerin bile anlaşamadığı konular var. Hemfikir olmadığı durumlar var. Bizdeki Türkçedeki gibi. Türkçede de birçok E harfi var mesela diyorum ben. Biz sadece tek bir E harfi yapıp kurtulmuşuz. Korece'de iki tane E harfi var gibi. Yani böyle mesela bizde de uzatma harfi, uzatma işareti kaldırılıyor, bazen getiriliyor vesaire. Yani böyle arada e, farklı durumlar olabiliyor. Bunları e, çok güzel açıklamış burada Göksel Hoca. Bu kitabı kitaptan öğrenirseniz Korece konusunda aklınızda soru işaretleri kalmaz. E, ben bir de Göksel Hoca'nın Lotus Yayınlarından üç e, ciltlik bir kitap vardı. Yine Lotus'tu yanlış hatırlamıyorsam. üç ciltlik bir e, yine Korece kitabı vardı. Oradan Korece öğrenmiştim. O kitapla kıyasladığım zaman bu kitap çok daha sade ve anlaşılır. O kitapla ilk Korece öğrendiğim zaman benim kafam çok karışmıştı. Onu hatırlıyorum. Ee, biraz böyle üst, orta seviye bir kitap bence o kitap. Ee, bu kitapla başlamak e, iyi olabilir. Şimdi e, daha sonra ikinci bölüm için, şimdi ilk kısım Korece'ye giriş dedik. Zaten Korece'ye giriş aslında Korece'nin bel kemiği oluyor. Ben Korece'ye giriş için Kore alfabesi öğren kursu da açtım bunun için ayrıca Udemy'de, işte YouTube'da da video yaptım. Çünkü ilk başta sıfırdan ileri seviye Korece kursuyla başladığı zaman arkadaşlar zorlanabilirler diye düşündüm. O yüzden bir de ayrıca Kore alfabesi kursu yapmıştım. Daha sonra işte Kore alfabesini öğrendikten sonra diğer kısımlara bakalım. Bakalım. Hal ekleri, özne eki, nesne eki, bulunma eki, yönelme eki gibi böyle gruplar halinde. Sonra edatlar, zamanlar ve ortaçlar, olumsuzluk, yapım ekleri, sıralama ve tezatlık bağlaçları, zaman bildiren bağlaçlar şeklinde bu şekilde gruplar halinde anlatılıyor. Daha sonra istek, amaç, niyet ekleri, neden, sebep bağlaçları, koşul, varsayım ekleri, zorunluluk, izin ve men ekleri, yeterlilik ve olasılık ekleri, deneme ve tecrübe ekleri, rica ve öneri ekleri, açıklama ekleri, kıyaslama, durum, ünlem ve vurgu ekleri ve cümle sonu ekleri. En sonunda da dolaylı anlatım var. Aslında şimdiye kadar saydığım e, ekler, yani bu dil bilgisi kuralları bizim birinci sınıfta, e, birinci ve ikinci dönemde öğrendiğimiz derslerin tamamını kapsıyor. Hatta ikinci sınıfa da biraz sarkıyor şu dolaylı anlatım konuları. Yani bu kitabı aldıktan sonra aslında Kore Dili ve Edebiyatı bölümünde birinci ve ikinci sınıfta dil bilgisi dersinde gördüğümüz derslerin birçoğunu görmüş oluyorsunuz. Hem de Göksel Hoca'nın ağzından öğrenmiş oluyorsunuz. Çok büyük bir şans bu. Yani bunun kıymetini bilmek gerekiyor diye düşünüyorum. Daha sonra ben buradan bir bölüm seçeyim. Mesela olumsuzluk basit bir konu olduğu için olumsuzlukla alakalı kısma bakalım.
Nasıl anlatılmış olumsuzluk? Şöyle beşinci ünitemiz olumsuzluk kısmı. İlk başta fiil ve sıfat cümlelerinde olumsuzlukla başlamış. Ben YouTube'daki derslerde tek tek anlatıyordum. İşte ji anta olumsuzluğu, an olumsuzluğu vesaire diye. Bu kitapta hepsi tek bir e, olumsuzluk başlığı altında anlatılıyor. O yüzden güzel. Yani benim videoları izledikten sonra bunlara bakabilirsiniz. Ben de zaten videolarımda e, Korece kaynakları birleştirip e, size anlatıyorum. E, yanlış yapmamak adına kendi cümlelerimde kullanıyorum ama e, çok az genelde Korece kaynaklardan e, yararlanıyorum. Yanlış e, hata olmaması açısından. Şimdi burada olumsuzluk, fiil ve sıfat cümlelerinde olumsuzluk dedim. Ji anta olumsuzluğu neydi? E, M M A şeklinde çevriliyordu. Burada bir kısa bir açıklama kısmı var. Sonra örnek kısmına geçiyor. Örnek olarak da on tane e, örnek örneğe yer verilmiş. Mesela pega gopuci ansım nida. Karnım aç değildir diye yanında da Türkçesi var. An olumsuzluğu ise bunun kısa versiyonu demiştik. Yine burada bir açıklama kısmı var. Korece'de fiil ve sıfat cümlelerinde olumsuzluk ekinin kısa hali de fiil ya da sıfatlardan önce getirilen an ekidir. Türkçe'de fiil ve cümle fiil ve sıfat cümlelerinde olumsuzluk birbirinden farklıdır. Ancak Korece'de sıfatlar mastar eki aldığından dolayı fiillerle aynı şekilde olumsuz yapıya dönüştürülür diye böyle bir ek bir açıklama yapmış Göksel Hoca. Sonrasında da örneklere yer verilmiş. İşte kimçiril ammoksimnida mesela kimçi yemiyorum gibi, yani on tane de cümle var. Zaten e, biz de dil bilgisi derslerinde e, bir Korece kitabını kullanıyorduk Göksel Hoca'nın dersinde. Orada e, böyle birçok cümle okuyorduk. Kitabın e, cümlelerini sırayla okuyorduk, onları çeviriyorduk. E, o yüzden ön, ön hazırlık gerekiyordu derslere gitmeden önce kelimelerin, cümlelerin anlamlarını, e, anlamlarını bilmemiz gerekiyordu çünkü. E, sonra hoca bize cümle kurmamızı istiyordu. Her derste, her öğrendiğimiz e, kalıpla alakalı. Bence bu çok yararlı bir şey. Kendi cümlelerinizle e, o kalıbı kullandığınız zaman, yani o kalıba uygun işte ji anta olumsuzluğuyla alakalı kendimiz bir cümle kurduğumuz zaman o kalıbı kolay kolay unutmayız diye düşünüyorum. O yüzden Göksel Hoca da bunu çok iyi e, kullanabiliyordu. Ve biz de bu şekilde e, cümle kuruyorduk her e, dersin sonunda. Yani herkesin cümle kurmasını beklemek, sınıfta işte e, otuz kişi, belki daha fazla kişi vardı ve herkesin sırayla cümle kurmasını beklemek de iyi bir sabır işi diye düşünüyorum ben. E, bu şekilde sonra alıştırma kısmımız var. Alıştırma kırk altı kırk yedi kısmı var. Alıştırmaların cevap anahtarı da şöyle en arkada var. İşte mesela burada kırk altı alıştırmanın işte boşlukları ne getiriliyormuş. Mesela burada çonan damberil piu yazıyor. Burada da piuci an, anayo şeklinde cümle tamamlanmış. Ben sigara içmiyorum diye çevirisi bile var e, cevap anahtarı kısmında. Yani hiç tek tek kelime aramanıza bile gerek yok. Zaten e, hepsi yazıyor kelimelerin. Daha sonra G-motada olumsuzluğuna geçilmiş. E, G-motada olumsuzluğu ve sonra mod kısa olumsuzluğu. Burada da bir not kısmı var. Ilsu opta da yine e, yapamamak anlamında kullanılıyordur e, diyor. Korece'de böyle bir e, durum söz konusu. Birçok kelimeyi aynı şekilde çevirebiliyoruz Türkçe'ye ama aralarında aslında farklılıklar var. Birçok eki daha doğrusu. Bana da genelde Udemy'de ya da YouTube'da bir konuyu anlattıktan sonra yine aynı anlama gelen başka bir konuyu anlattığım zaman hocam biz buna böyle dedik ama işte diğerine de aynı şeyi söyledik, İkisini aynı şekilde mi çevireceğiz? İkisinin arasındaki fark nedir gibi sorular çok geliyor. Ben de dil bilgisi derslerini alırken Göksel Hoca'yı çok darlıyordum bu yönde. Çünkü mesela bir kelimeyi d, d için diye çeviriyorduk. Sonraki başka bir eki tekrardan d için diye çeviriyorduk. Bu sefer bende soru işareti oluyordu. Yani bunların arasında bir fark olmalı ki kullanılsın. Çünkü genelde biliyorsunuz bir dilde aynı anlama gelen iki kelime yoktur. Aralarında ufak da olsa bir farklılık vardır. Ama işte çeviri konusunda yetersiz kalınabiliyor. Çünkü Türkçe'de bir tane ya da birkaç tane olmayabiliyor. Bir tane olabiliyor yani o ekin karşılığı ya da biz kolaylık olsun diye bir tane diye çevirebiliyoruz. Böyle bir sıkıntı olabiliyor. Burada da zaten bu kitabın güzel tarafı bu. Ben mesela YouTube'daki derslerde tek tek anlattığım için videoları zamanla aklınızda soru işareti olacaktır. Ama burada olumsuzluk böyle tek seferde anlatıldığı için, olumsuzluk anlamına gelen kelimeler de tek seferde anlatıldığı için, yani işte G anta sonra G mothada sonrasında devamı geldiği için e, aradaki farkı görmeniz çok daha kolay olacak. Zaten e, Göksel Hoca da burada açıklamış ikisinin arasındaki farkı. Korece'de bir başka olumsuzluk eki G mothada'dır diye. Ancak bu ekin G anta ekinden farkı bir eylemin yapılamamasını ifade etmesidir. Yani yapmamak derken e, G anta, yapamamak derken G mothada eki kullanılır diye açıklamış. Aynı zamanda not kısmında dediğim gibi Korece'de yapamamak anlamında kullanılan bir diğer ek ırsı opta'dır. Bu ek daha ileride işlenecektir diye, hatta ilenecektir yazılmış. Yine bir <laughs> hata gördüm burada. Böyle kelime hataları bazen benim çok dikkatimi çekiyor.
Evet, bu şekilde yani e, fiil ve sıfat cümlelerinde olumsuzluk e, ele alınmış. Ji motada ya da ji anta şeklinde. Şimdi eğer Korece hiç bilmiyorsanız da bu dediğim şeyler nedir acaba diye e, merak ediyorsunuzdur. Ama olumsuzluk genelde basit bir konu. A bir seviyesinde bir konu olduğu için temel seviye Korece bilenler bunu ne dediğimi anlamıştır aradaki farkı görmek açısından. E, yani e, aranız, aklınızda soru işareti olabiliyor zamanla. Korece'de birçok ek e, tek bir şekilde çevrildiği için burada buna açıklık getirilmiş diye özetleyebilirim. E, aslında bu bizim Türkçe'de de var. Mesela birçok, e, geçen bununla alakalı bir video izledim. O yüzden bunu da paylaşayım, belki bilgi olur. E, mesela birçok kelimeyi Türkçe'ye bağışlamak olarak çevirmişiz. Hibe kelimesi, sonra ihsan kelimesi, işte e, birçok kelime yani lütuf kelimesi gibi e, böyle farklı e, Farsçadan, Arapçadan dilimize e, eklenmiş kelimeleri Türkçeleştirirken sadece bağışlamak olarak çevirmişiz. Ama aslında hepsinin arasında ufak farklılıklar var. İşte bir tanesi karşılıksız bir şeyi birine vermek, bir, bir tanesi işte kendinden ödün vermek gibi böyle farklı farklı anlamlara geliyormuş aslında e, detaylı incelediğiniz zaman. Ama bunu direkt Türkçeleştirdiğiniz zaman, sadeleştirelim dediğiniz zaman bağışlamak e, oluyor. Aslında hepsi farklı yerlerde kullanılıyor Türkçe konuşurken de. E, yani böyle çeviri yaparken e, direkt çevirelim derken, kendimiz daha kolay anlayalım derken aslında sadece tek bir şekilde çevirebiliriz yapamamak gibi. Ama arada işte yapmamak, yapamamak arasında da bir fark var. Bir tanesinde gerçekten kendi irademizle yapmayız. Ee, diğerinde ise farklı şeyler sebep olmuştur. Farklı şeylerden, farklı durumlardan ötürü yapamama anlamı vardır. Yani elimizde olmayan sebeplerden yapamamışızdır. Kendi irademizin dışında gelişmiştir. Onun gibi yani burada da böyle bir şey yer verilmiş. Evet, daha sonra isim cümlelerinde olumsuzluk nasıl yapılıyor? Bununla alakalı bir kısım var. Yani şimdiye kadar ji anta ve ji motada'nın e, fiil ve sıfat cümlelerinde e, kullanılan olumsuzluk olduğunu söylemiştik. Şimdi de e, isim cümlelerinde nasıl olumsuz yapılıyor? İga anida'yla yapılıyordur diye yazıyor. Korece'de isim cümlelerinde olumsuzluk iga anida kalıbıyla yapılır, değildir anlamına gelir şeklinde. 저는 한국 사람이 아닙니다 mesela. Ben Koreli değilim. Bugün pazar günü değildir. 오늘은 일요일이 아닙니다 vesaire gibi. Yani tek başına aslında buradan e, bu cümleleri ezberlediğinizde bile aslında birçok kelime öğreniyorsunuz. E, ayrıca sözlüğe bile bakmanıza gerek yok. İşte ben Koreli değilim. Burada Koreli, öğrenci, kitap, pazar, banka, akıllı telefon. Mesela akıllı telefon smartphone. Sonra çanta, kaban.
E, o kapı cam değildir. Yuri mesela cam gibi böyle birçok e, kelime öğrenme imkanınız da var. Biz e, Kore Dili ve Edebiyatı bölümündeyken genellikle Korece kaynaklar kullanıyorduk. Türkçe kaynak sıkıntısından dolayı. Yani kitaplarımızın yüzde doksanı e, Korece kaynaklardı. O yüzden e, derse gitmeden önce mutlaka e, kelimelerin anlamına bakmamız gerekiyordu. Korece sözlükler şimdi epey gelişti. E, ben mesela birinci sınıftayken o kadar gelişmiş değildi. O yüzden kelimelerin bazılarının anlamlarını bulmak çok daha zordu. Şimdi birçok sözlük var dediğim gibi. O yüzden bu böyle e, Türkçe kısımlara yer veriliyor olması da e, epey zaman kazandıracaktır size. Sonra alıştırmalar var. Sonra en sonunda da sanırım evet en sonunda da emir ve önerme cümlelerinde olumsuzluk kısmından bahsedilmiş. Mesela neymiş? Samimi kalıpta olumsuz emir kipi hacima mesela. Genelde dizilerde duyarsınız bunu. Hacima diye genelde uzatırlar. Hatta bazı durumlarda yani. Hacima yapma demek. Saygılı samimi kalıpta olumsuz emir kipi hacimayo yapma. Saygılı kalıpta olumsuz emir kipi hacimaseyo yapmayın. Resmi kalıpta olumsuz emir kipi hacimaşipşiyo yapmayınız diye e, burada gösterilmiş. Siz de görüyorsunuzdur herhalde. Hacima, hacimayo, hacimaseyo, hacimaşipşiyo diye. Burada da e, farklı farklı cümleler var. Eve gitme, arkadaşına gülme, okula geç kalma gibi. E, sonra da önerme kısmı var. Evet, bu şekilde e, olumsuzluğu e, seçtim. Çünkü hem kısa hem de e, genelde işte ilk e, Korece'ye başlarken öğrendiğimiz temel e, kalıplar olduğu için, yoksa ileride işte sebep bildirenler, e, amaç bildirenler vesaire birazcık daha zor olur diye düşündüğüm için. E, bu şekilde G anta, işte mot, e, G motada ve G malda arasındaki farklılıkları ve benzerlikleri görmüş oluyoruz. E, bu şekilde tek bir e, grupta toplandığı için aradaki e, farkları ve benzerlikleri anlamak tabii ki çok çok daha kolay. E, bana genelde e, çok soru geliyor e, aradaki farklılıklar ve benzerliklerle alakalı. Bu anlamda aklınızda soru işareti kalmayacaktır. Yani e, dediğim gibi bu e, büyük kolaylık sağlıyor bu açıdan. Korece'de genelde çünkü böyle aynı anlama gelen e, ekler e, sıkıntı çıkarabiliyor. Yani biz Türkçe çevirirken tek bir şekilde çeviriyoruz ama e, Korece'de aslında aralarında ufak farklılıklar olabiliyor. Evet, daha sonra Kitapla alakalı yani söylenebilecek birçok şeyi söyledim. Hatta böyle bir kısım seçtim ki daha iyi anlayabilin ne şekilde anlatıldığını e, görün diye. Bu kitapla birlikte e, benim YouTube'daki videolarımı izleyebilirsiniz. Udemy'deki sıfırdan ileri seviyeye Korece kursunu satın alabilirsiniz. Böyle yanında destekleyici e, kitaplar kullanırsanız e, daha çok yararlı olur. Ne kadar çok Korece'ye maruz kalırsanız o kadar Koreceniz gelişir. E, bu şekilde buradan e, Göksel Türköz'ü eğer izliyorsa ona da sevgilerimi gönderiyorum. Böyle bir kitapla bizi buluşturduğu için. E, benim takipçilerim arasındaydı kendisi. Hatta yorum yaparsa onu e, üste çıkarabilirim yorumunu. E, bu şekilde e, Kore Dili ve Edebiyatı bölümünün etkinlikleri oluyor. Mesela onları da takip edebilirsiniz. Zaman zaman e, bölümümüzde işte kültür günleri düzenleniyor. Onlara katılabilirsiniz. Bölümle alakalı olarak e, Facebook sayfası var. Onu takip edebilirsiniz. E, böyle Erciyes Üniversitesi e, Kore Dili ve Edebiyatı bölümünün hocalarının çıkardığı kitaplarını takip etmek için e, yararlı olur diye düşünüyorum. Hem Facebook sayfasını takip etmek, hem etkinliklerden haberiniz olur, hem kitaplardan haberiniz olur yani. E, bu şekilde kitapla alakalı söylenecekleri söyledim. Umarım bir gün e, sponsor bulursam <laughs> ya da bu yayın evleri benimle iletişime geçerlerse indirim kuponları gönderirim size. E, ki daha e, indirimli bir şekilde yararlanabilin diye. O yüzden ne kadar çok arkadaşınıza gönderirseniz, ne kadar çok beğenirseniz, yorum yaparsanız benim için o kadar iyi. Hem e, benim için motivasyon kaynağı oluyor. Daha çok e, video yapma isteği oluşturuyor. E, hem de bu şekilde daha çok izlendikçe birçok yayın evine ulaşabiliyorum. Ulaşma imkanım oluyor. Onlar bana ulaşabiliyorlar. E, indirim kuponları için ulaşabilirler diye düşünüyorum daha doğrusu. E, bu şekilde almak isterseniz e, yine belki aşağıda site olarak paylaşırım. Almak istediğiniz e, siteleri, alma, alabileceğiniz siteleri paylaşırım. E, bir yandan düşünüyorum acaba ne söylemeliyim ek olarak diye. Sanırım her şeyi söyledim. E, güzel bir kitap, mutlaka alın. Korece Sözlük'le birlikte bu iki kitap Korece'ye yeni başlayanlar için ideal. E, aynı zamanda şöyle bir katkı da e, sağlıyor. Ne kadar çok talep olursa bu kaynaklara, e, bizim hocalarımız da daha çok kitap çıkartacaklardır. Bu alanda daha çok kitap çıkacaktır. İnternette birçok e, YouTube'da video yapan kişi var ama e, hocalarımızın yaptığı kitaplar tabii ki her zaman baş tacımız. Evet, bu şekilde. E, aklınıza takılan sorular olursa yine e, bildiğim kadarıyla yanıtlarım, yorum yaparsanız. E, beğenmeyi unutmayın. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.